Evet sevgili arkadaşlar, e, hepinizi öncelikli olarak selamlıyorum. İnşallah e, iyilikler, afiyetler içerisinde bu hastalık dönemini geçireceğinizi ümit ediyorum. E, Birkaç doküman yükledim sisteme, ancak o dokümanların da bizim anlatacağımız konularla aslında yani genel hatlarıyla bilgi veriyor ama bazı noktalarda kavram yanılgısına da sebep olduğunu gördüm. Onun için e, size zaman zaman böyle onar dakikalık, yirmişer dakikalık belki videolar yüklemeyi e, baş, e, devam edeceğim. Bugün ilk olarak çarpım kümelerinden bahsedelim. Çarpım kümesi dediğimizde ne anlayacağız? Onlara bakalım. Önce sıralı ikili tanımını vermemiz lazım. A kümesi boştan farklı, B kümesi de yine boştan farklı iki kümeler olmak üzere A virgül B dediğimiz eleman, sıralı ikiliyi böyle göstereceğim. Birincisini A'dan, ikincisini de B'den seçtiğimiz elemanlar. Bu şekildeki elemanlara, biçimindeki elemanlara sıralı ikili denir diyeceğiz. Bunun aslında daha detaylı matematiksel olarak tanımını işte A virgül B eşittir A ve A B şeklinde veririz ama çok kafa karıştırıcı oluyor. Onun için oraya girmedim. Detay, yani bilmemiz gereken sıralı ikili dediğim şey bu. Şimdi eğer üç küme varsa elimizde, A, B, C kümeleri her biri de boştan farklı kümeler olmak üzere, A'yı biz A'dan, B'yi B'den, C'yi C'den seçmek üzere A, B, C elemanlarının her birine sıralı üçlü adını vereceğiz. Benzer şekilde o zaman eğer A bir, A iki, A N boştan farklı kümeler varsa her birinden de kendi isteyen indislerine göre A bir A bir'den, A iki A iki'den seçilelim.
A N, A N'de alalım. Böylece bunların elemanlarını A bir, A N şeklinde alırsak buna da sıralı enli denir diyeceğiz. Evet, sıralı enli kavramı. Yani, yani bunlar kümeler illa farklı olmak zorunda değil. Aynı kümeden de seçebilirsiniz. Yani dolayısıyla A ve B eşitse o zaman sıralı enlilerimiz A, B şeklinde, öyle ki A da B de A'nın elemanı olarak ifade edilebilir. Ee, tamam mı? Ee, kümelerin farklı olması gerekmiyor ama e, sıralı enliler dediğimiz birisi e, her birini böyle alıyoruz. Şimdi buradan e, bir kartezyen e, kümeye geçiş yapacağım. Bunun öncesinde eşitlik tanımını da verelim. Sıralı ikililerin eşitliği. İki sıralı enlimiz, birisi A B olsun, birisi de C D olsun. Sıralı ikilileri verilsin. Eğer A C'ye eşit ve B de D'ye eşit ise bu sıralı ikililer birbirine eşit sıralı ikili olarak ifade edilebilir. Yani e, birincisi birincisine, ikincisi ikincisine eşit oluyorsa bunlara eşit e, sıralı ikili şeklinde söyleyebiliriz. Benzer şekilde bu tanımı genişletecek olursak A bir, A iki, A N ve B bir, B iki, B N sıralı enlileri olsun. Eğer her i için A I eşittir B I oluyorsa, yani A bir B bire eşit, A iki B ikiye eşit, A N B N'ye eşit. Eğer her i için A I B i'ye eşit oluyorsa bu sıralı enlilere birbirine eşit sıralı enli diyeceğiz.
Evet, sıralı enlilerin eşitlik tanımını da böyle yazabiliriz. Bunlarla ilgili bir örnek, hemen kısa bir örnek verip geçelim. ikiye x artı bir eşittir y eksi ikiye üç şeklinde veriliyor. X artı y toplamı nedir diye sormuş olsun. Burada bu arada x ve y'ler birer r sayı olarak alalım. Nasıl yazacağız? O zaman bunlar sıralı ikililer birbirine eşitse birincisi birincisine eşit olacak. İkincisi de ikincisine eşit olmuş olacak. Yani y eksi iki ikiye eşit, x artı bir de üçe eşit olacak. Buradan y dediğimiz dört, x dediğimizde iki şeklinde alırsak x artı y dediğimiz altı şeklinde ifade edilebilir. Ee, demek ki sıralı ikililerin eşitliği de e, önemli tanımlardan bir tanesi. Özellikle gelecek derslerimiz için. Şimdi e, çarpım kümesi dedik. Onun tanımını verelim. A ve B boştan farklı kümeler olsun. A kartezyen B ile gösterdiğimiz sıralı ikililerden oluşacak. A ve B sıralı ikililerinden oluşacak. Öyle ki bunun birinci elemanı buradaki birinci kümenin elemanı, ikinci elemanı da sıralı ikilinin ikinci elemanı da ikinci kümenin elemanı olmak üzere ifade edilecek. Kümesine A ile B'nin çarpım kümesi denir diye ifade edebiliriz. Ee, buradan hemen ilk e, söyleyeceğimiz, eğer e, şöyle söyleyelim. Peki B çarpı A'ya bakalım. Bu da B virgül A ikililerinden oluşacak. Öyle ki B e, B'den A da A'dan. Bakın aslında A A'dan, B B'den aynı şeyi yazmış gibiyiz ama sıralı ikililerde yer değiştirme yaptık. Bundan dolayı da e, B çarpı A, A çarpı B ile her zaman eşit değil. Eğer A B'den bir kere farklıysa A çarpı B farklıdır B çarpı A diyoruz. Yani biz buna ne diyeceğiz? İleride göreceğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi çarpma. Bu kartezyen çarpıma göre, buna kartezyen çarpma da diyebiliriz. Kartezyen çarpma işlemine göre e, değişme özelliği maalesef yoktur. Bir örnek hemen verelim. A kümesi bir, iki olsun. B kümesi de A, B olsun. Bu durumda A kartezyen B kümemiz birinci birden, e, birinci elemanları A'dan seçilecek, ikinciler buradan seçilecek. Yani bir virgül A, bir virgül B, iki virgül A, iki virgül B şeklinde yazılabilir. B kartezyen A kümesi de birinci elemanlar B'den seçilecek bu sefer. A virgül bir, A virgül iki, B virgül bir, B virgül iki. Bunlar buna eşit mi? Yani bir A eşit mi A bire? Bunun eşit olabilmesi için A'nın, bakın az önceki yaptığı örneğe göre düşünelim. A'nın bire eşit, B'nin bire, A'nın bire. Yani bu ne zaman? Ancak ve ancak A eşittir bir iken mümkün. Onun haricinde hiçbir zaman bunu böyle eşitmiş gibi düşünemeyiz. Bu birbirinden farklı elemanlardır. Dolayısıyla eğer A farklı bir ise, ki A'nın ne olduğunu bilmiyoruz çünkü burada öyle bir şey yazmamış. Dolayısıyla A'ya birdir diyemeyiz, değildir de diyemeyiz ama bir de diyemeyiz. Bundan dolayı da bunlar farklı elemanlar olacaktır. Dolayısıyla buradaki bir eleman burada yok, buradaki bir eleman burada yok. Yani iki kümenin eşit olabilmesi için tüm elemanların aynı olması lazım. Bir kere hiç aynı elemanı yok gördüğümüz gibi. Dolayısıyla da B çarpı A hiçbir zaman A çarpı B'ye eşit değil. Hiçbir zaman derken burada hiçbir zaman. Çünkü eğer A'yı B'ye eşit almış olsaydık, eğer A da bir iki, B de bir iki olsaydı o zaman söylediğimiz tam farklı çıkacaktı. A da bir iki, B de bir iki olsun. Bu durumda A kartezyen B kümesi bir bir, bir iki, iki bir, iki iki şeklinde gelecek. B kartezyen A kümesi de bu sefer buradan başlayacağız. bir bir,